Merhaba, bugün domates salçası yapıyorum. Domatesleri yıkadım. Başlarını kestim. Şimdi ikiye bölüp tencereye atıyorum. Tencereyi ocağa koydum, domatesleri ikiye bölüp. Bu şimdi yumuşayana kadar kaynatacağım. Ondan sonra blenderla bunu çekeceğim. Kaynatıp yumuşattığım domatesleri robotla çekiyorum. Robotla çektiğim domatesi süzgeçte süzüyorum. İnce gözlü bir süzgeç olacak ki kabuk ve çekirdekler geçmesin. Şöyle elimi çevirerek süzgeçten geçmesini sağlıyorum. Tabii robottan çektiğim için çok daha kolay oluyor ve posası daha az çıkıyor. Daha az ziyan oluyor domates. Bakın, çok az posası kalıyor. Evet, süzgeçten geçirdiğim domates suyunu kazana döküyorum. Kaynayıp salça olması için. Şimdi bu domates suyunu 8 saat kaynatacağım. Sık sık karıştıracağım, dibine tutmasın. Bir de inmesine yakın kaya tuzu koyacağım. Yemeğe koyduğum tuz kadar. Aşırı tuz koyulmaz. Çünkü yemeği tuzlu yapabilir. Vakumlu kavanozlarda olacağı için bozulma olmuyor. Eskiler salçayı bidonlarda, kavanozlarda sakladıkları için büyüklerimiz aşırı tuz koyarlardı ki bozulmasın diye. Şimdiki salçalara daha imkanlar var. Hatta dip frize koyacağımıza hiç tuz koymamalıyız. Çünkü buz donmasını önlüyor tuz buzlukta. Onun için dip frize koyacağımız salça, domates soslarına tuz koymayalım. 8-10 saat kaynattığım salça oldu. Kaynar kaynar kavanozlara doldurup ağızlarını kapatacağım. Kapakları da kaynattım. Evet, şimdi kapağı kuruluyoruz. Bezle tutup alttan üstten iyice sıkıyorum. Ve soğumaya bırakıyorum böyle.